Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi İsmail. Allah'ın selamı, rahmeti, anı inayeti, huzur ve saadeti üzerimize olsun. Değerli kardeşlerim, bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın Efendisi Gönüller Sultan Nur Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu paki hallerine, ehl-i beytin âl ve ashabına, Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemizde dünyamıza meftun ehli tevhidin ruhlarına, başta ana babalarımız olmak üzere berzah aleminde bekleşen bütün geçmişlerimizi, sevdiklerimiz ruhlarını affı mağfiretlerine. Elhamdülillah. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'in zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Değerli kardeşlerim, İsra yetmiş dokuzuncu ayet. Gecenin bir kısmında da sadece sana mahsus bir fazlalık olmak üzere Kur'an oku. Rabbimizin emri. Bir, Kur'an oku. İki, teheccüd namazı kıl. Diğer ayetlerde malum diğer kısımları anlatılıyor. Devam ediyor ayet celile. Umulur ki Rabbin seni makamı Mahmud'a eriştirir. Makamı Mahmud'a erişmenin yolunu Rabbim teheccüden ve gece Kur'an okumadan tarif ediyor. Haliyle değerli kardeşlerim, burada bizler sahur yapmalıyız. Bu bir sünnettir ve Efendimiz bereket vardır der. Ama gecenin o saatini sırf sahurla öldürür isek, geçirirsek meselenin özünü yeterince kavrayamamış oluruz. Sahurda yemek kısmını kısa tutup seher kısmını değerlendirmemiz lazım. Ne yapacağız? Muhakkak abdestli sofraya oturacağız. İki rekat teheccüd kılıp öyle oturacağız. Bir yandan tesbihatımızı, duamızı, istiğfarımızı, tevhidimizi, salavatımızı çekeceğiz. Bir yandan da yemeğimize, çayımıza, önümüzde ne varsa ikrama devam edeceğiz. Seherin içinde sahur yapacağız. Değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Korkan kimse geceleyin yol alır. Gece yol alan kimse de varacağı yere ulaşır. İyi biliniz ki Allah'ın metaı çok pahalıdır. İyi biliniz ki Allah'ın metaı cennettir diyor. Allah'ın metaı cennettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ebu Hureyre, Allah kendilerinden, sahabe efendimizden razı olsun. Rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her gece Rabbiniz gecenin üçte biri kalınca en yakın semaya iner ve Allah der diyor. Kim bana dua ediyor ona icabet edeyim. Kim benden bir şey istiyor ona vereyim. Kim benden istiğfar ediyor ona mağfiret edeyim buyurur Buhari hadisinde. Müjdeye bakın değerli kardeşlerim. Ne büyük müjde. Rabbim inşallah değerlendirmeyi nasip etsin. Diğer hadislerde Cabir radıyallahu anh, Allah kendilerinden ebeden razı olsun, sahabe efendilerimizden, geçmişlerimizden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gecede bir saat vardır ki Allah'tan dünya veya ahiretle alakalı bir hayır talep eden bir Müslüman o saatte rastlarsa Allah istediği şeyi ona mutlaka verir. Bu saat her gecede vardır. Müslim hadisi. Cuma günlerinde yalnız gündüz var. Bunun haricinde geceler var. Ama her gecede var. Haliyle biz hiç olmazsa mübarek şu geceleri değerlendirmemiz bizden isteniyor değerli kardeşlerim. Yine Resulullah Müslim hadisinde farz namazlardan sonra en faziletli namaz gece kılınan namazdır buyuruyor. Bundan dolayı gece çok önemli. Yani biz şimdi ayaktayız, kalkmışız, sahuru yapıyoruz. Sahurun yanına bir de seher eklediğimiz zaman mesele yerine oturacak değerli kardeşler. Yapacağımız bu. Evet, Rabbimiz inşallah bizleri o gecenin tarifinde tertil üzere Kur'an okumayı Müzzemmil suresinde Rabbim tarif ediyor. Evet, Müzzemmil suresi. Kur'an'ı ağır ağır oku, tane tane oku emri var. Müzzemmil. Rabbim inşallah rahmet olan on günü geçirdik. Rahmeti aldık. Nasıl aldık? Şimdi bir Sami Efendi'nin sözü var. Der ki, bir kardeş gelmiş sohbete oturmuş. Ben demiş doğru dürüst devam edemedim. İstifade de edemiyorum. Geleyim şuraya oturayım demiş, oturmuş.
Sami Efendi sohbetin sonunda demiş ki arkadaşlar bir treni düşünün. Önünde bir motoru vardır. Arkasında da vagonları vardır. Kimi doludur, kimi boştur. O öndeki motor tren arkada takılan hepsini götürür. Biri dolu, biri boş diye boşu bırakmaz. Haliyle o ona takıldıysa, bırakmadıysa devam eder. Biz de oruca takıldıysak, sehere takıldıysak, tesbihata, Kur'an'a takıldıysak bu İslam güzelliği, Kur'an güzelliği bizi alıp götürecek. Rabbim bizlere yar yardımcımız olsun. Efendimiz Peygamberimizin ehli beyti, geçmişlerimizin ruhu, belaların defi hayırları fethi. Ya Rabbi rızan için El Fatiha.